Evet, Sayın Başkanım, çok değerli Ticaret Odası, Ticaret Sanayi Odası Başkanımız, yine Kulüp Başkanımız Celil Bey, çok değerli Kulüp Başkan Yardımcımız ve kulübümüzün her zaman destekçisi, şehrimizin önemli simalarından Muhammed Karaoğlu, çok değerli Teknik Direktörümüz Hakan Yılmaz Beyefendi, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çok değerli arkadaşlar, bugün Bayburtspor için yine önemli bir gündeyiz. Bayburtspor'u gelecek yıla hazırlamanın hazırlığı içerisindeyiz. Bu hazırlık kapsamında tabii ki en önemli aşama elimizdeki mevcut futbolcularla yapılacak çalışmalar, transfer görüşmelerinin yapılması bir taraftan devam etmekte. Kulübün yönetim sorunlarının halledilmesi adına önemli bir girişimde bulunmaktayız. Yeni dönemde bir taraftan da yönetim sorunlarını aşmak istiyoruz. Celil Bey ile yeni dönemde kulüp başkanlığını Celil Bey ile götüreceğiz. Şemsettin Bey yine onursal başkanımız olarak devam edecek. Maddi ve manevi desteğini bizimle sağlayacak. Biz kulüp başkanımız Şemsettin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu manada yine Hakan Yılmaz Beyefendi ile hocamızla bir sözleşme imzalandı. Hakan Yılmaz hocamız çok iddialı bir hoca. Türkiye'de federasyon nezdinde, Futbol Federasyonu nezdinde de önemli bir isim. Geçen yıl futbolcuları kendi katkısıyla motive ederek çok büyük bir başarıya imza attığını söylememiz lazım. Bu isimle birlikte çalışacak olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün bu sözleşmeyi de huzurlarınızda kamuoyuna bildirmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi geçen yıl çok başarılı bir ikinci yarı geçirdik. Topladığımız puanlarla kendi grubumuzda üçüncü sıradaydık bildiğiniz gibi. Bu önemli bir başarıdır. Hakan Yılmaz Beyefendinin bizlere kulüp kurumsallaşması adına ve federasyonla olan ilişkilerimiz, özellikle futbolcu halk ilişkisinin sağlanması, futbol kulübünün halkla e, güzel bir ilişki kurmasında da destek sağlayacağını düşünüyoruz. Yine Muhammed Karaoğlu Bey bu sene sponsorluk anlaşması yapacağız kendisiyle. Kulübümüzde daha önce başkanlık yapmış, önemli katkıları olan bir isim. Kendisine biz Bayburtspor sevdalıları olarak çok teşekkür ediyoruz. Bu sene çok ciddi bir katkıyı Muhammed Karaoğlu Bey bize sağlayacak. Burada çok değerli belediye başkanımız, Ticaret Sanayi Odası Başkanımız da var.
Kulüp Başkanımız Celil Bey'e yeni dönemde bize vereceği destek için, kulübümüze vereceği destek için teşekkür ediyoruz. Yeni dönemde şampiyonluk hedefiyle ortaya çıkmak istediğimizi bütün Bayburt sevdalılarının, Bayburtspor sevdalılarının bilmesini istiyoruz. Biraz hedef büyütmek istiyoruz doğrusu. Bu, bu bir hedeftir. Ulaşabiliriz, ulaşamayız. O ayrı bir konu. Ama Bayburt Spor Kulübü geçen sene ikinci yarıda adından çokça söz ettirdi. Güçlü bir kulüp olma yolunda ilerlemekte. Kurumsallaşmasını tamamlamak üzere. Bu manada Hakan Yılmaz'ın özellikle futbolcularla kuracağı liderlik, yine kulüp başkanımız Celil Bey'in yönetimsel liderliğiyle, bizlerin de manevi, maddi ve manevi desteğiyle kulübümüzü çok iyi noktalara taşımak istiyoruz. Bir dahaki yıl Bayburtspor'u tüm kamuoyuna söylüyorum, şampiyon yapmak için elimizden gelen desteği sağlamak istiyoruz. Ben iş adamlarımıza buradaki iyi niyetli çabaya destek vermelerini istiyoruz. Bayburt'umuzu özellikle ikinci ligde şampiyon yapacak bir kadro oluşturma noktasında kararlıyız. Ve bu hususta iş adamlarımıza Bayburt'u seven çok değerli Bayburtspor sevdalılarının da kulübe destek verme noktasında desteğe çağırıyorum. Bayburtspor'u şampiyonlukla buluşturmayı hedefliyoruz. Hayırlı olmasını, yeni sezonun hayırlı olmasını temenni ediyorum.